Herkese merhaba, ben reembey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçıyla beraberiz. Tamamıyla YouTube'a özel tatlı bir maçımız olacak. Ee, umarım Coastline gelir. Gel oğlum Coastline. Kafe. Kafe de olur. Bayağıdır solo rank kafeye geliyor muydu? Gelmiyordu. Yayınlarda çok fazla oynuyoruz ama gel gör ki e, YouTube'a gelmiyordu. Her zaman bu harita geldiğinde de YouTube'a özel farklı taktikler yapmaya çalışırım. Çünkü sürekli Bandit oynadığım için artık YouTube tayfa der ki Bandit alıyorsun, kafe, kafe gidiyorsun, kafe geldiğinde sadece Bandit oynuyorsun. Başka bir operatör oynamayı bilmiyor musun? Sen ne biçim Rainbow temsilcisin, ne biçim Rainbow adamsın dersiniz, bana kızarsınız. O yüzden ondan dolayı farklı bir şeyler düşüneyim, yapayım. Defansta burada tek başına oynayan bir vatandaş ne yapabilir? Abi burada çok eskiden Valkyrie taktiğimiz oluyordu. Tamam mı? O olabilir. Skopos ya da Mozi'de oynayabiliriz. Kapkan banı ne anlatıyor peki tam olarak? Hem Fenrir hem Kapkan banlı. Hileci mi yoksa? Hilecilerin anti counter'ları. Yani şu üç operatör Fenrir hariç. Agalar en üst kata gidelim. Burada Maestro da alabiliriz ama Mira alındı, Castle alındı. Mira'yı korumak için Wamai ya da Jaeger alabilirim. Wamai'yi alayım. Wamai'yi şu silahıyla biz bayağıdır oynamıyoruz değil mi? Bayağıdır. Bununla oynayalım agalar. Biraz recoil'im zorlanabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Ama en azından hem Mira'yı korumuş oluruz. Hem de dolanırız, bakarız keyfimize. Tamam mı? <coughs> Umarım iyisinizdir. Abi şu silahın büyüklüğüne bak ya. Tüm ekranı kaplıyor ya. Neyse. Ya yine tabi sigarda oynayacağım. Çünkü bu sigarı genelde çoğu oyuncu tutmayı beceremiyor. Elbette ki Mira'ya desteklerimizi yine de sunacağız. Ama bir o kadar da işimize gücümüze de bakacağız. Şimdi Mira camını muhtemelen şuraya atacak. Bir tanesini de buraya atacak. Ee, buraya atacağı için tam şuraya şöyle bırakırsak, aynen buraya atacak bir Mira camını. Diğerini de tam şuraya atacak tahminimce. O bir atsın. Biz duruma göre bakarız. Atacağını düşündüğüm için buraya reinforce atacağım. Aa, böyle böyle mi atacak ki? Tamam, bir tanesini oraya bıraktım. Hmm.
Ya şu cam biraz sıkıntı, o kadar.
Deimos and Blitz Kitchen.
Tamam kanka. Acaba buraya impact'le... Allah o ne lan?
In Cigar Shop.
Demon's Dead. Oğlum o ne lan öyle? Blitz Cigar Shop.
Just chill, just chill.
Oğlum aklım çıktı lan, o ne öyle? Full silahta dursaydım vururmuşum.
Yana. Destroying barbed wire. One Blitz, still shop, Blitz shop.
On. On shop.
Blitz shop, maybe on set.
Crouching, right side, on side.
Coming right in cocktail, in cocktail. Coming door, coming door, coming door. Freezer door.
Birbirlerini koruyamadılar.
Coming freezer.
Injure injure.
Injured.
Nice.
Good job, good job.
Nice, good job. Karşı takım koşmaya yönelik bir setup kuruyor. Bunu önceden gördük, fark ettik, analizimizi yaptık. Bu evrede mesela Blitz'i kim durdurabilir? Tamam mı? Kapkan banlıysa burada abi Goyo ya da ee, Legion veyahut Melusi Thorn alabilirsin. Şimdi ben Thorn alacağım. Çünkü bu aralar bu operatörü oynamayı seviyorum. Smoke'umuz da var. dört tel örgümüz. iki dört altı tane de impact'imiz var. Yani el bombası falan atarlar mı bilmiyorum ama yine de hallederiz. Problem değil. Dronları yakalayalım. Bir drone sesi daha duydum ama bir tık iş işten geçmiş olabilir. Böyle pencerenin altına attım. Burada da koşarlar vesaire diyerekten bir tane de şuraya özelliğimi bıraktım, tamam mı? Yine aynı şekilde oraya değil de böyle camdan koşarak girer diye böyle yapıp oradan gözüküyormuş. Bunun altına saklayalım mı? Mükemmel. Tamamdır. Bu da çok iyi. Last'ı da buraya plant gelebilir diyerekten Şöyle atarsak bence bizim için ideal. Buradan şuraya koşulup çıkılıyor mu? Aç. Dur lan. Yine aynı şeyi yapıyorlar. Bir oraya mı atmadım? Neyse, orayı smoke tutacak gibi.
Go down, go down, Vigil, go down. They all on, they all bakery. Small bakery, small bakery, small bakery.
Orada ne var ne yok, kalmış olma ihtimali çok yüksek.
In spawn, in spawn, in spawn. Close. Close right, close right, Thorn.
Ah be, full H P finka, my bad. Orada Torn'dan nasıl etkilenmedi? Acaba boost mu bastı ki ya? Tüh. Onun açısı daha güzel olduğu için beni gördü, my bad. Tamam, yine aynı şekilde line'ı vurur gibi.
Vigil in bakery, in bakery, Vigil, you can go. Go, Vigil, in bakery.
Bakery, bakery, I need help.
Need help, go. In bakery, in the corner, right in the corner, yeah, right in the corner.
Ay, o neymiş öyle? Çok güzel. Deli manevraları yapıyor. Özelliği de var. Biliyor, şu an Lion fark etti bu taktiği. Impact'i yok. Rotasyon açıyor. Enti. Enti. My bad. Ben, ben kötü düştüm abi. Agalar bunlar böyle rush atıyor ya. El bombası kullandı bir. Oraya doğru. Yine Vama'yı harbiden alabilir miyiz? Alabiliriz. Ya da buraya Maestro taktiğimiz vardı bir, bir vakit. Kullanmıştık. Hatırlıyor musunuz? Maestro alıp ta uzaktan orayı kesebiliriz yani. Şimdi dur bekle, halledeceğim. Çünkü
The Jäger and the Bandit maybe.
Kralinho Vigil değiştirsin, ben yapamam onu. Kahvem bitti. Maestro bence burada benim altın seçimlerimden bir tanesi olacak diye tahmin ediyorum. Sadece tel örgü bende var. Bu bizim için birazcık sıkıntı olabilir. Bak şuraları kırıyorsun, tamam mı? Daha sonra şu kutuyu kırmadan buraya çıktın. Şuranın en tepesine bir tane yerleştirdin agacım. Tamam mısın? Daha sonra No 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 Jäger, I can put the uh, Maestro. Thank you.
Jäger, I need, I need two gadgets. Gadgets, yeah.
Şimdi şunu kırıp şöyle
Noch Glückwunsch.
Anni, mach es bitte.
olabildiğince yukarıya yerleştirdim. Tamam mı?
Digga, was denn?
Ja,
Bir tane buraya tel örgümü bıraktım. Bir tane de şöyle koridora bıraktım. Bir tane de şuraya yerleştirdim. Yani arkadan pushlamayacaklarını düşünerek
Once more.
burada oynayabilirim. Buraya saklandım ya. Bence tatlı bir yer.
Maybe on red. Small in red.
Harbiden gay gibi oynuyorlar. Cloud'u geldi. Abi inanılır gibi değil. Adam dümdüz duruyor. Ar- arkadaşı geldiğinde zınk eğilip vuruyorlar. Bu böyle bir şey mi ya? Baker ilk ön front karşılayan takımın ee, oraya Melusi Smoke'la counterlanması gerekiyordu abi. Bu olmadığı için bir tık G G oldu. Maalesef. Bak bu bizimkisi de aldı. Gaza geldi. Ben de alırım ki ne var ki bunda dedi. O da aldı. Dokkaebi var. Şu an Twitch yerine bir de Lion olsa biz de aynısını yapmış <laughs> olacağız. Ne kadar mantıklı bilmiyorum. Maestro çok mu yavaş kaldı? Yani Bakery tarafında onlar tutsaydı ben de bız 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 vurup rahatsız edecektim. Arkadan o Dokkaebi'nin geçişinin olduğu yeri uzaktan kesmeyi planlıyordum ama yani ana kapıyı açtıkları için bir tık da ana kapıdan da korktum. Yoksa tam şuradan böyle Dokkaebi'yi vurup belki içeriye doğru bir şeyler yapabilirdim ama olmadı. Valkyrie var, Mira var. Ha. Şöyle yapalım. Şurada doğalım. Belki bir nebze eğer Castle almadılarsa iş görecek bir taktiğimiz var biliyorsunuz ki reembey cam taktiği. Bizim işimizi kolaylaştırabilir derken bizden birisi gene mefta oldu.
Danke, Jungs. Behind Pillar. Behind First Pillar.
Tam solda mı? Allah be, önümden geçti gitti ya.
Noch one pillar, pillar, pillar.
Takım yok olmuş. Yani ölmemiş olsalardı şu taktikle iki kill net almıştık ya. Net diyorum bak. Belki piklerler. Bekleyeceğim mecbur.
Below Skylight.
On B-Bomb. Going to new hatch on ping. Still on ping.
Mach mal was.
Just drop. Just drop and don't bait.
Peeking new hatch, coming new hatch, pushing.
Good.
On ping.
Off H P.
Ja.
Yok ya. Çok zor ki kanka. Çok zor. Ölmemeleri lazım ya. Çok hızlı ölüyorlar. Acayip hızlı ölüyorlar. Belki biraz yani onlara özendi. Tamam da onlar beş kişi aynı anda oynuyorlarsa, beş pirelerse biz nasıl yeneceğiz ki? Yani onlara özenip bu şekilde oynaması, blitz alması. Amaru alan var mesela. Ya tamam o zaman ben de eş alıp koşayım kanka. Hız yani, başka bir şey değil. Biz, biz onlar değiliz yani, anladın mı? Mesela böyle durumlarda anladığım kadarıyla duo duo girmiş olabilirler. Çünkü bayağı bir info veriyorlar. Tatlı bir takım, kötü bir takım değil. Ama karşısı rush attı diye biz de atmak zorunda değiliz. Adım adım da gidebilirdik yani. İki tane kill alma ihtimalim vardı camlardan. Bir, yani spam peek'e falan ölmeseydi. Ama öldüm ne yazık ki. Ne yapsam, fuse mu alsam ki? Fuse shield mu alsam? Bilemiyorum ki. Böyle olunca da işte ben de ne yapacağımı bilemiyorum. Elemanlar öyle bir oynuyor ki. Zofia eş, eş aldım ya. Adam buraya Legion Trap'e atmış.
They are Clash.
In Piano, man, what the fuck? On right hallway.
Öldü, güzel. C dört gelebilir. Keşke fuse alsaymışız. Belki buradan bir kill alabilirim de.
One
Leş mi var bir de?
Clash, Clash Bakery, one Bakery, last Bakery.
Karşı takım sağlam sapık ya. On that.
Last two guys Bakery.
Karşı takım sağlam sapık ya. Claymore değil de hard soft breach alsam belki daha rahat olabilirdi yani.
Manni, bitte stirb nicht wieder am Anfang.
Halt deine Fresse, wirklich.
Heh, geldik
Manni,
Geh nicht auf den Piss.
gene Almanca konuşmaya.
wirklich, du musst erstmal ein bisschen aufpassen.
Oo.
Wenigstens nicht sterben, du musst
Nee, Mann, ich werde mich, ich lasse mich jetzt one-tappen.
Bu saatten sonra bütün infolar da Almanca olur.
Ich lasse mich jetzt one-tappen.
Chill doch mal, Alter.
Nee, ich hab keinen Bock auf euch.
Mal gibi kalırız. İşte bazen Türk oyuncularla da böyle karşılaşıyoruz abi. Bir anda Türkçe konuşmaya başlıyoruz ya. Aynı rahatsız edicilikte. E ne yapalım yani, dünyada bir ortak dil var değil mi? Bunu konuşmak zorundayız abi. Nasıl ben rahatsız oluyorsam işte insanlar da, yabancılar da bu şekilde rahatsız oluyor. Buna özen göstermemiz lazım yani.
Aber nicht das Beste für mich.
Manni, komm mit.
Sei nicht sauer.
Hala aynı şekilde konuşuyor. Ne yapabilirim ki? Galiba Kitchen'da değiller mi? Yok, Kitchen'dalarmış. Fuse mu alsak ki? Gel Fuse Hard Breach alalım. Hatch'i açarız abi.
Du Knallfrosch.
Oh, ich bin knall.
Ele almışlar bak, görüyor musun?
Mann, ey, du Knallfrosch. Komm, schaff's doch, Manni.
One behind A-Bomb. And Bakery. Two guys Bakery. One small back rotation.
Buradan gireceğiz. Melusi var. Melusi orada. Benim spotlarım nereye gitti? Bug olmuş. Güzel oyun. Nice.
One side, careful.
Bitte helft mir doch!
Last one side.
Nee, ich hab Bock auf dich.
Nice. Çok iyi.
Friendly mission success.
Acaba fuse'larım... Bak şimdi geliyor spotlar. Acaba fuse'larım Melusi'yi nasıl almadı? O da çok ilginç. Bunlar full Almanca infoya döndü. Ama ne olur ne olmaz diye de kapatmak da istemiyorum full.
Oh Mann, die doch nicht gestorben.
Şu an tekrardan atağız. Bizimkiler demek ki atak haritası diyerekten oynuyorlar. Yine Blitz var. Abi ölmezlerse hallederiz gibi ya. Lion'la da yapabilirsiniz chat. Aynı YouTube'um. Aynı taktiği. Şu camlarda hani pıt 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 diye vuruyorum ya. Why boosted by cheater callout'u geldi. Hile mi lan yoksa elemanlar? Yani camlar kırılık değilse cama sarkıp pıt pıt diye iki defa vurduğunuz takdirde o camın dış sesi çok gitmiyor susturucuyla. Susturucu da öyle bir ekstra ses mes de şey yapmadığı için hop çok iyi, kaç oğlum reembey. Buraya muhakkak tel örgü açacaktır. Evet, kaçamadık. Spotlarımız çalışıyor mu ya? Bir şey oldu, bozuldu herhalde.
Insertion in ten seconds. Five seconds.
Bir daha deneyeceğiz mecbur.
Make your way to its location and
Heh, şu an geliyor. Kameradayken herhalde yap atılmıyor. Bug olmuştur, bir şey olmuştur. Alıştım artık bu tarz şeylere de. Aha, çok iyi.
Umarım ölmem ya. Çok rezil ölecekmişim gibi hissediyorum.
Playing Clash.
Take a black.
Flash dead. Çok iyi oğlum. Çok iyi reembey. Gördün mü? Chat taktiği. Bayılıyorum ya bu oyuna. Adam küfür ediyor.
As I'm still in piano.
One pixel.
Behind.
Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Yeah, freezer. Hey, right freezer down, right freezer down.
In Freezer.
Çok iyi be. Nice.
Good job, Lion.
Nice nice. Bak, fark ettiyseniz komboyu anlatıyorum. E, İlla ki fark ettiğiniz defalarca söyledim ama belki ilk defa gelenler olur. Susturucu, Lion'ın o basınç sesi ve stunlama, üstüne sessizce bekleyeceksin kedi gibi, tamam mı? Takım bak ne yaptı? Bu sefer ölmedi. Bu sefer taktiğin ilk başta nasıl olmadığını, sonra da daha sonra nasıl olduğunu gösterdim. Yani böyle işliyor. Şimdi artık bitirici vuruş, mecbur bandit alacağım. Çünkü o duvarı açmaya gelecekler ve benim ronat atmam lazım. Bu da artık imza vuruşu. Yani bu taktik şey gibi oldu birazcık. Kusura bakmayın ama Oregon'daki e, Maverick taktiği gibi olmaya başladı. Ne yapıyoruz abi? Camları kırıyoruz. Tamam mı? Şu cam çok kırıldı mesela. Bu camı tekrar böyle kapatıyorsun agacım. Bu duvara reinforce. Burası da kırılacak. Hop. Reinforce'unu attın. Adamlar duvarı açmak için Twitch ya da E M P ya da işte camdan sarkıp almak isteyecek veya el bombası atmak isteyecek. Eğer camdan sarkarsa da atlayıp vuracaksın. Bir kill çıkarırsan kafi, iki kill çıkarırsan kralsın. Kaçıp tekrardan sayda gelirsen de honorları hak etmişsindir. Bitti gitti. Hadi abicim, hadi abicim, işimiz gücümüz var. Bir banditim elimde dursun.
Şuraya pusacağım şimdilik.
Deimos.
Nice.
He's in laundry.
Helal takım.
Drop.
Hiç gerek bile kalmayabilir. Ağzımızı ayrı açalım. Atladı sanırsam. Çok iyi. Yana dead. Tamam. Duvarı açıyor ama önemli değil. Kill'imizi aldık. Kaçıyoruz.
Red hatch.
Thatcher varmış. Ne akla hizmet, niye öyle bir şey yaptın o zaman? O da soru işareti. Side'a dönebiliyoruz. Bu çok çok iyi abi. Safe bir şekilde. Biz geldik. Merhaba. Oo, duvar açılmamış. Şaka mı bu? Çok iyi oğlum.
New hatch.
Let me go on the cam, Echo. I can call.
Drop the hatch.
One on red.
Yep. I can hide.
New hatch, new hatch, new hatch.
Aim there, Echo. Aim there, aim there, aim there. Nice, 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 nice.
Op four, last operator.
Last one, a red, top drop, top red.
Drop, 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 drop.
New hedge, new hedge, new hedge.
New hatch, new hatch, new hatch.
Bandit swing, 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 bandit swing.
Good job, one.
Nice, good job. Hiç gerek kalmadı bile. Nice. iki bir hatta üç birden sakinliğimizi koruyarak Alamancı agalarla beraber winimizi aldık. Sağ olsun onlar da killini aldı. Ben de ekstradan, yani böyle durumlarda nasıl mental sıkıntıya girmeden oynanılır onu göstermeye çalıştım. Böyle birazcık mute'unu kapat aç yapabilirsin, en kötü o da olabilir yani. Dediğim gibi bak, birazcık analiz ediyorsun. Adamların Thatcher olmasına rağmen eleman rappel atma gereği duydu. Ama bu ne oldu? Easy bir şekilde püskürtüldü. Baktın ki elemanlar çok böyle kapalı oynuyor. Camları açmıyorlar. Hop susturucunu taktın. Pıt pıt iki defa vurdun. Line'ını bastın. Kill'leri aldın gibi gibi. Senaryoyla, cam oyunuyla devam ettik. Bu sezon ve bir önceki sezon çok fazla cam oyunu yapmaya başladım. Artık taktiğimi buna yönelik ilerletiyorum birazcık. Çünkü hem camlar değişti, işte ateş ettiğinde full böyle parçacıklı olmuyor. Örümcek ağı gibi olmuyor. Hem de önümüzdeki sezon yeni rappel mekaniği gelecek. O camlardan böyle koşabileceksin. Ee, ondan dolayı hani bu tarz bir oyuna doğru evriliyoruz. Yani her sezon oynayışımızı evrileştirmek zorundayız. Çünkü oyun her zaman bize bunu buna itiyor. Mesela ben ama şeye yetişemiyorum. Onu da söyleyeyim. Benim counter'ımda ne? Abi sabit duruyorum. Adam koşuyor, zınk diye vuruyor ya da çok fazla E Q yapıyor. Ee, mesela ben de bunu yenemiyorum. Ben de bunu yapamıyorum. Niye? Çünkü abi o kadar da uğraşmayayım diyorum. Anladın mı? O kadar da parmaklarım yorulmasın. Yani kankam win'imi bu şekilde alayım diyorum. Birazcık öyle gidiyor artık, buna yaşlılık mı dersin, yorgunluk, bıkkınlık mı dersin, ona sen karar ver YouTube'um. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Umarım güzel, eğitici bir maç olmuştur. Eğlenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.